Tuzlu bataklıklarda zincirlenmiş köleler. Açlık, hastalık ve zulümle hayatta kalmaya çalışan binlerce insan. Ve bir gün tarihin en kanlı köle ayaklanması başladı. Zenc İsyanı. 9. yüzyılda Abbasiler döneminde Basra çevresinde tarihin en büyük köle ayaklanmalarından biri yaşandı. Zenc adı verilen Afrikalı köleler Basra'nın tuzlu bataklıklarında en ağır şartlarda çalıştırılıyor. Hastalık, açlık ve zulümle hayatta kalmaya çalışıyorlardı. 869 yılında Ali bin Muhammed adında bir lider ortaya çıktı. Kendini Ali evladından ilan ederek hem dini hem de siyasi bir meşruiyet kazandı. Bu iddia, halkı etkilemek için kullandığı en güçlü propaganda aracıydı. Rivayetlere göre Ali bin Muhammed aslında Basra'da öğretmenlik yapmış, Arapçaya hakim ve hitabet gücü yüksek biriydi. Bu sayede kölelere hem dini hem de siyasi bir kurtarıcı gibi göründü. Bazı köleler onu adeta bir Mehdi olarak benimsedi. Kur'an'dan ayetler okuyarak kölelere hitap ediyor. Özgürlük, eşitlik ve adalet vaat ederek onları etrafında topluyordu. Kısa sürede binlerce Zenc kölesi isyana katıldı. Basra'ya saldırdılar, şehri ele geçirdiler ve burada kendi yönetimlerini kurdular. İsyan sadece kölelerin değil, yoksul Arap ve Fars halkının, borçlu köylülerin ve toplumun alt tabakalarının da desteğini aldı. Bu hareket, köle ayaklanmasının ötesine geçerek bir sosyal adalet isyanına dönüştü. Ele geçirdikleri bölgede El Muhtara adını verdikleri yeni bir şehir inşa ettiler. Rivayetlerde Ali bin Muhammed'in burada kendisine bir altın taht yaptırdığı ve etrafında bir hükümdar gibi oturduğu anlatılır. Bu şehir surlarla çevriliydi, pazarları ve yönetim birimleri vardı. Yıllarca isyanın merkezi oldu. İsyanın coğrafi etkisi Basra'nın ötesine yayıldı. Huzistan, Ahvaz ve bazı körfez kıyılarına kadar ulaştı. Zenciler düzenli bir ordu kurmuş, disiplinli hareket etmişlerdi. Bu nedenle Abbasi orduları karşısında uzun süre direnebildiler. Abbasiler için zorluk büyüktü. Çünkü devlet aynı dönemde Anadolu'da Bizans'la, Doğu'da Saffarilerle ve başka isyanlarla da uğraşıyordu. Bu yüzden tüm güçlerini hemen Basra'ya sevk edemediler. İsyan tam 14 yıl sürdü. Bu süreçte Zenc isyancıları ele geçirdikleri bölgelerde büyük katliamlar yaptılar. Rivayetlere göre özellikle Basra'nın alınışında on binlerce insan öldürüldü. Zenginlerin malları paylaştırıldı. Abbasi kaynakları bu vahşeti özellikle vurgular. İsyan bir köle ayaklanması olmaktan çıkmış, çok kanlı bir iç savaşa dönüşmüştü. Abbasiler ise Ali bin Muhammed'in Hazreti Ali soyundan gelmediğini, iddiasının sahte olduğunu halka anlatmak için propaganda yürüttü. Bu psikolojik savaş askeri mücadeleyle birlikte sürdü.
Nihayet Halife Mutemid'in kardeşi Muvaffak komutasındaki Abbasi ordusu yıllar süren çetin savaşlardan sonra 883 yılında Zenc isyanını bastırmayı başardı. Rivayete göre Muvaffak savaş boyunca birkaç kez suikast girişiminden kıl payı kurtulmuştu. Hatta bazı tarihçiler bu isyan bastırılmasaydı Abbasi devletinin çökebileceğini söyler. Ancak bu süreçte on binlerce insan öldü. Basra ve çevresi harap oldu. Sadece askeri değil, ekonomik sonuçlar da ağırdı. Tarım çöktü, ticaret aksadı. Abbasi hazinesi büyük bir kayba uğradı. Basra bir daha eski ekonomik canlılığına kavuşamadı. Bu isyanın ardından Abbasilerin köle emeğine dayalı üretim sistemi bir daha eski gücüne dönemedi. Merkezi otorite ise giderek daha da zayıfladı. Zenc İsyanı, İslam tarihine en uzun ve en kanlı köle ayaklanması olarak kazındı. Abbasilerin gücünü sarstı, Basra'yı harap etti ve ardında unutulmaz bir ders bıraktı. Zulümle kurulan hiçbir düzen sonsuza kadar ayakta kalamaz.